Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Güzel olsun, enerjiniz bol olsun ve mucizeler dolu olsun. Bugünkü yapacağımız açılımda yine her ilişki tipi için geçerlidir. Dediğim gibi dün bazı kolektifteki arkadaşlarım soruyorlar. Hani üçüncü kişi olayları falan diye söylüyorlar ama zaten açılımlarımda, yaptığım açılımlarda o üçüncü kişi ya da o üçüncü durum noktalarında sürekli konuşuyorum, sürekli değiniyorum. Burada doğru mesajı almak için odaklanmak gerekiyor arkadaşlar. Siz kendi hayatınızdaki yaşadığınız süreçlere göre uyumlanın, olur mu? Başka bir ilişki tanımı içerisinde koymayın kendinizi. Buradaki bütün ilişki tipleri için geçerli olan süreç. Evet, şöyle söyleyelim. Aklımızdaki kişi şu an tutan şey ne? Yani bu cesaret edemediği şey ne? Neden cesaret edemiyor? Bunu soralım bugün. Olur mu? Cesaretsizliği o kadar artık kendini de öfkelendirmeye başladı. Sizi zaten öfkelendiriyor uzun süredir. Ama bu noktada emin olun ki kendi elinden gelmediği için bazı şeyler olmuyor. Bunu da söylemek istiyorum. O zaman ben niyetimi yine zamansız zamana alıyorum. Ve sorgulamak için hazırlanıyorum. Arkadaşlar, kolektifin aklındaki kişi cesaretini kıran şey ne? Evet. Kolektife adım atmakta cesaretini kıran şey ne? Oho, bu korku çok normal. Çünkü gerçekten size olan aşkı yoğun. Çok fazla istiyor aslında ve bunun korkusu tamamen geçmişten geliyor arkadaşlar. Belki atalarından geliyor korkusu. Evlilikle ilgili ya da bir ilişkinin sorumluluğu taşıyacak cesareti olmamış. Çünkü kök çakra tıkalı gördüğünüz gibi. Kök çakra tıkalı olduğunda bu önündeki yolları ne kadar istese de kuramadığı bir sürece doğru ilerletir onu. Hep kaçmaya çalışır. Hep geldiğinde küçük gelir. Ve bu yüzden de bazen öfke, stres onun vücudunda bazı ağrılara yol açar arkadaşlar.
Şimdi çok mu istiyor? Evet, çok istiyor sizi. Burada eylem yapıp hayatınıza müdahil olmaya çalışıyor. Ama bu cesaretsizliği de kıracağını da söylüyor. Bunu da söylüyor. Bakın. Bunu destede verdiği için söylüyorum. Evet, ben cesaret edemedim. Evet, ben korktum. Çünkü geçmiş ilişkilerimde aldatıldım. Çünkü annem babamın ilişkisi berbat evlilikleri. Çünkü atalarımdan getirdiğim bir korku var dedi. İşte o yüzden cesaretini kıran şey, bu da cesarettir zaten. Buymuş tamamen. Ya da diyor ki şu an ilişkisi berbat, aile olamıyor bir türlü. Yani sorumluluk alamıyor, kaçmaya çalışıyor. Yılmış evlilikten, belki şu anki ilişkisinde kaçmış. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu sizinle yaşadığı bir evlilik ve bu evlilikten kaçmak. Gitmiş, başka bir evde yaşıyordur, ayrı yaşıyorsunuzdur. Böyle bir durum var. Ama aslında diyor ki ben onu seviyorum. Aslında ben ona gitmek istiyorum. Tamamen hayatında pozitif olarak görmek istiyor. Şu ana kadar bu karmaları vardı bunun. Şu anda bu karmalardan çıkıyor. Evet, kılıç onlusu, yani geride bırakmak karmalarını. Bunlar karmadır arkadaşlar, emin olun. Karmik duygular ya da karmik kişiler hayatında. Bağımlılıkları. <clears throat> Ve diyor ki o benim için çok özel. Ben onunla tamamlanmaya doğru gidiyorum. Vay. Güzel verdi ama. Yani tamam, korkusuzluğu, cesaretsizliği de verdi de. Ama size olan duygusunu çok yoğun anlattı. Hasretini, özlemini de anlattı. Şimdi ayrı da olsanız sizler, her ilişki tipi için söylüyorum. Burada sizi özleyen biri var. Tekrardan bu ilişkiyi düzeltmek, artık kendisini biraz daha olgunlaştırdığını, şu geçmişten çıktığını ve size doğru gelmek istediğini enerji olarak gösteriyor bize. Burada hiç olumsuz bir şey görmedim. Sadece olumsuzluk geçmişte kalıyor. Onu da söyleyeyim. Şu an uğraştığı durum bu. Yani bu kalacak geçmişte. Eylem güzel bir eylemle size doğru gelecektir. Cesaretsizliğin başka sebebi neymiş? Birisi buydu. Engeller, engeller. Şimdi birincisi de, ikincisi de pardon, uzaklık engeli olabilir. Bakın. Şimdi uzaklık engelinde bir zorluk var. Yani uzaklarda yaşıyorsunuzdur birbirinizden. Tamam mı? Başka şehirlerde, başka ülkelerde de yaşıyor olabilirsiniz.
İkinci engel bunu görmüş. Öyle diyor. İşte bunu dağıtmaya çalışıyor şimdi. Yok, bu kişi, bu adam ya da bu kadın gerçekten bugün bunları dağıtmaya çalışıyor engeller konusunda. Ve yönünü size çevirmiş, hareket edecektir. Yani elinde bekliyor zaten gülü. Bu hareketi edip bu gülü size verecek ya da gül demeyelim. Tabii karşıdaki de kadınsa başka bir şey verecektir. Özür dileyecektir. Evet, çok fazla yara alınmış bir süreç. Tekrardan bu tutkular canlanmış. Bu arkadaşlar ikincisi, üçüncüsü de bu aldatmış. Cesareti yok. O yüzden. Bazılarını aldatmış. Bu cesaretsizlik de bundan kaynaklı arkadaşlar. Yani geldiğinde kabul etmeyeceğiniz korkusudur. Çünkü cesaret aldatan adamı kim kabul etsin? Ya da kadını. Güçlü olmaya çalışıyor. Burada kara bulutlar dağıtmaya çalışıyor. Aydınlığa geçmeye çalışıyor. Ha bu tamam hata yaptım diyebilecek cesareti şu anda yok anladığım kadarıyla, ya da bunu kabul edecek egosu daha oluşmamış. Yani hala bir ego durumu var. Ve sizi bir yerlerden hani takip ediyor. Hep gel git yaşatmış size. Dördüncüsü de böyle bir durum var. Hep gel git yaşatmış. Manipüle etmiş yani. Manipüle aldatmak değil demeyelim buna. Bu da hayatında egodur. Kendi hırsı, egosu sürekli sizi manipüle ederek yönetmeye çalışmış. Öyle diyelim. Başka. Evet, şimdi değişim konusunda cimri. Yani yavaş değişiyor, yavaş. Tembel, üşengeç. Yani 5. olay da bu arkadaşlar. Tembel. Yavaş ilerletmiş her şeyi. Tılsım kralı, tılsım kraliçesi modunda. Ama şimdi artık o kadar yavaş ilerletmiş ya. Şimdi sistem onun altını çatırdatıyor. Böyle bir zelzeleye uğramış gibi ayaklanıyor arkadaşlar. Çünkü bu değişim iyi olmak zorunda. Evet, tembelliği, bu cimriliği bu noktada artık yaramıyor, işe yaramıyor. Yapmak zorunda kalmış. Akıntıyla gitmek, sistemin dediklerine uymak durumunda bu süreçte. Evet, değişim kaçınılmaz deriz ya, değişim kaçınılmaz. Evet, bu askıya alınan süreç bu değişimin gerçekleşmesi içinmiş. Cesareti kıran tembellik duygusu, yani Konfor alanı içerisinde kalma isteği. Ama bu istek korkudan değil, tembellikten yani. Biraz da cimri maddi anlamda da olabilir bu cimrilik. Ama yok, sevgi cimrisi biraz bu konuda. İşte cesaretini kıran da bu. Sevgi cimrisi. Yani bu cimrilik niye? Hep almaya alışmış birisi vermek zor geliyor. O yüzden sevmediğinden değil ha. Vermek zor geliyor. Bu şekilde manipüle edip tutuyor sizi orada. Demek ki oymuş. Peki başka cesaretini kıran şey ne? Size adım atmaktaki cesaretini kıran şey ne? Bunlar hep geçmişte yaşandığı için cesareti kırık tabii ki. Para, para, para. Oo, parayla aşk. Hem maddiyat hem maneviyat. Oo, o kadar güzel. Büyük aşk var burada. Ama işte bu büyük aşkı şimdi arkanızdan işler çevirmiş burası. Şimdi tamam büyük aşk var ama bu büyük aşkın değerini vermemiş. Cesareti o yüzden yok. Gerçekten arkadan işler çevirmiş. Hem çok değer vermiş verme noktasında, hem aşkın yoğun yaşadığı bir noktada size doğru çekiliyor arkadaşlar. Vay vay vay. Bugün aşktan, bugün değerden bahsediyoruz çok yoğun bir şekilde. Cesareti niye yok? Senin arkandan işler çevirdim. Ya işte bu yüzden cesareti yok. Cesareti bu kırıyor. Bakalım neler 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 çevirmiş. Evet, burada sizi yalnız bırakmış. O yüzden cesareti olmadığını söylüyor. Artık bir kararla size doğru, bu aşka doğru yelken açıyor ki başarı kazanmak. Ayağa kalkmış, artık bu aşkı savunacak. Yeniden dedim ya, olgunlaşacak, olgunlaşacak. Yani şu an olgunlaşmış, bunları görüyor. Bu cesaretsizliğini anladığı için farkında. Bir de 6. cesaretsizliği de şuymuş arkadaşlar. Şimdi size bu arkanızdan bir sürü işler çevirmiş ama siz ona rağmen şu anda resti çeken, ona ihtiyacı olmayan bir güce sahipsiniz. Öyle bir havanız var. Bu yüzden kendi bu sefer o gücü geçmişte sizden alıyordu. Sizin ışığınızdan, sizin enerjinizden yararlanıyordu. Kendi başına hiçbir şey yapamadı. Şimdi o enerjiye gelip tekrardan yaklaşması zor. Cesaretini kırıyor. Evet. Devam edelim.
Ödün vermek. Şimdi zaman çok geçmiş. Geçmişte dedim ya, hani bu diğer bir cesaretsizliği de ödün verme konusu. Kendi gerçeğinden ödün vermek zorunda artık. Bu korkutuyor onu. Yani ben hata yaptım demek, işte hala böyle bir gurur var. Hala böyle bir ego var bu kişide. Üzülüyor mu? Üzülüyor. Evet, çok üzülüyor. İşte ama bu yüzden bekliyormuş arkadaşlar. Cesaret yok. Zaman çok geçti. Şimdi ben gidip ona nasıl oldu da ben hatalıyım diyeyim diyor. Yıkım var çünkü burada. İşte bu ödün verdiğinde bu başarıya ulaşacak. Bekliyor şu an, önünde bu engel var. Bunu bekliyor. Bu zaman üstüne de atalım. Evet, zaman geçti. Şu anda küçük küçük mecburen yapması gerektiğinin farkında. Yoksa ilerlemeyecek. Ya bu ödülü vermek zorunda olduğunu da biliyor ama. Cesaretini kıran diğer bir unsur da ödün vermekmiş. Bir tane daha alacağım. Oo. Şimdi buradaki arkadaşlar, ya siz ne kadar aşk var ortada, ne kadar güzel duygularla bana kendini anlatmaya çalışıyor. Burada daha önce cesaretin kıran şey şuymuş, ciddi bir ilişkiye hazır değilmiş. Bu hazırlık şu anda başlamış arkadaşlar. Çünkü artık içindeki hazineyi de keşfetmiş. Sizin onunla bir hazine olduğunuzun farkında, büyük aşk var burada. Bu köklenmek istiyor artık ve yönünü size şu anda çeviriyor. Belirliyor, yön belirlemiş. Yani bu yön tabii ki size doğru gelmek arkadaşlar. Bu hazineye tekrar sahip olmak. Kadersel bir süreçmiş. Dedi ki burada evet elimde değil, her şeyin bir zamanı var dedi. Diğeri de buymuş. Yani kadere bırakmış biraz. Buradaki yön size ait. Görüyorsun değil mi? Pusulayı size çevirmiş. Siz bu kadar güzel, bu kadar yakışıklı görünürken size hayran. Ve kadersel bir hazine bu ona sunulan. Bunu fark etmiş şimdi. O yüzden diyor ki yönümü evet belirledim ama daha önce bu köklenme konusunda net karar verememiştim. Net bir başlangıç yapamamıştım. Bu yüzden cesaretim kırıktı. Şimdi buradaki aşkı görüyorsunuz. Uzaklık, aranızdaki uzaklık, mesafe, ister aynı evin içinde olanlar söylüyorum. Aranızda başka odalardaki mesafeler. Aslında duygu var ama bu uzaklık bir soğumaya sebep olmuş. Uzaklaşma seçilmiş zamanında ama ortada bir aşk var.
İkincisi aynı evli olup ayrı evlerde yaşayanlar. Bir uzaklık seçilmiş geçmişte ama şimdi o yüzden dedim ya, ödün verme konusunda zorlaşıyorlar. Burada aşkı tercih edip barışmak isteği gerçekleşecek. Bunu da söyleyeyim. Ya da evlenme yoluna gidiyordunuz geçmişte. Şimdi bu evlenme yolunu tekrardan uzaklaşmışsınız birbirinizden uzun süre. Ama her şeyin bir zamanı var diye demiş. Kendini şu anda kadersel bir sürece terk etmiş. Ama bununla ilgili de bir başlangıca karar vermiş. Zamanı gelmiş demek ki. Yani bu zaman konusunda diyor ki cesaretim anca toparlanabildi. Evet. Güzel. Gerçekten bugünkü söylediklerim harika görünüyor. Peki o zaman bu zaman bu zaman mı? O zaman bu zaman mı? Değil mi? Hemen şuradan alıyorum. Hanımefendi ya da beyefendi, kolektifin aklındaki kişi. Bu hafta kolektife bu cesaretle bir adım daha bulunacak mısın? Ateş ikilisi kendine gelmiş olacak. Evet, bu kendine gelmek artık yeni bir ortaklığa, sizinle yan yana gelmeye hazır hissetmektir. Parlak bir fikirle gelecek, yeni bir başlangıç yapmaya. Yani gerçek bu. Şu anda bu zorlu bir başlangıç olsa da onun için, çünkü cesaretini kırmış, şey yapmış olacak ya, cesarete gelmiş olacak ya, zorlu bir başlangıç onun için. Uzun süredir iletişimsiz olanlar var, çok uzun süredir ya da sürekli böyle kaçamak iletişimler kuranlar oldu. Ama artık burada gerçeklik bu. Bu zorlu bir başlangıç olacak mı? Olacak arkadaşlar. Ve diyor ki imparator gibi gelmek. <clears throat> Yani liderlik vasfını koruyacak, yapacak. Bu kadın ya da erkek fark etmez. İmparator, imparatoriçe. Disiplinli olacak. <clears throat> Olgun olacak. Sahip çıkmak adına her türlü güce sahip olacakmış. Gelecekmiş. Hadi bakalım, bu bir haftalık süreci bize burada meleklerimiz söyledi. Bir de Rumi'den soralım. Bu bir haftalık süreç içerisinde önümüzdeki hafta cesaretini oluşturup size adım atabilecek mi? <clears throat> Güneş çok güzel. Değneklerin onlusu ve o şeytan. Şeytan olunca işte burada diyor ki arkadaş, burası benim yüküm şeytan olmam. Yani şeytan dediğimiz şey en yanındaki karmik eş ya da aklındaki karmik getirdiği, atalarından getirdiği duygular ya da geçmiş karmik ilişkilerinin yükü. Burada bir yük var. Bağımlılıklar var. Başka bağımlılıklar da var. Mesela yani söyleyeyim, onu siz bilirsiniz o bağımlılıkları. Söylemeye gerek yok. O bağımlılıklar olan da var burada. Çok yoğun bir şekilde ama bunun yük olduğunu bilerek gelecek mi? Gelecek. Bunlardan kendini soyutlayarak karar verecekmiş bakın. Çünkü çok acı çekiliyor arkadaşlar. Bu karar vermesi gerekiyor. Bu aşk acısı yoğun. Ve diyor ki dinarların altısı, bunu da aşkla verecek. Aşk için verecek. Şu anki ayrılık onda büyük bir yalnızlık yaratmış. Evet, gelir burası altılı bir zamanda. Bu da belki 26'sı olur. Belki 6 gün sonra olur. Bir haftalık süreçten bahsettik zaten. Bu birçok kişiye bu mucizevi bir şekilde olabilir. Arkadaşlar gerçekten çok güzel sıkışmışlık enerjileri ve aşk doğurdu burası. <clears throat> Sistem her şeyi iyi bilir. Allah öyle bir dert verir ki o derdi çözümünü de verir. Onu da biliyoruz. Alın, kabul edin ve beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.